Ördeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Buradalardı. Bakın. Ve değiştiriyoruz. Buraya geçiriyoruz. Neden? Sürpriz. Bir sonraki videoda yayınlayacağım inşallah. Artık sizin yeriniz burası. Şimdi şöyle bir alan var. Diğeri gibi tam kapalı değil ama yine böyle güzelce altında yatabilecekleri, yağmurdan korunmalı bir alan. Aslında burası daha geniş. Daha çok hoşlarına gider. Oh. Bakın zaten bayağı da büyüdüler maşallah. Yaşı yaşı küçük paşa geliyor. Bak bak. Ben bile şaşırıyorum maşallah. Sabah bir kalkıyorum. Ya bu niye bu kadar küçük kalmış? Bence burası daha güzel değil mi? Hoşunuza gitti mi? Bak bak bak. Hemen o küçük dediğim yakaladı. Oradan ağacı yoluyor. Bakın burası daha geniş böyle çok hoş oldu. Yani belki bir ay sonra falan diğer havuzun olduğu tarafa artık geçireceğiz. Bir ay daha böyle burada biraz büyüsünler. Şimdi diğer kapalı alana ne yapacağız? Onu bir sonraki videoda göstereceğim. Oy oy oy. Şuna bak şuna. Paşa. Susamışlar. 1,5 ayı geçti. Neredeyse 2 ay olacak. Böyle bunların durumu bu şekilde. Sen hala annesi çok koruyor evlatlarını. Şuna bakın şuna maşallah.